Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ali. Tayland'da yaşıyorum. Videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Bugün seafood pazarına gideceğiz. Yani deniz ürünleri almaya gideceğiz. Bu arkadaşla, Sincap Alvin ile. Orada görüşürüz. Şimdi yol üzerinde giderken durian denilen bir meyve var. Buranın yerel meyvesi. Onlardan alacağız arkadaşlar. Sawadee krap.
เท่าไหร่ครับ 150 ตัวละ150
Okey.
ข้าวอ่ะ
ฮะ
Meyveler bu şekilde.
เอาไหมพี่
10 kilo.
ลูกสองลูก
Çay.
ถูกไหม
Meyveler bu şekilde.
เอาสุกไหมพี่ เอาสุกเปล่า
Not put Thai. Speak English.
เดี๋ยวให้ที่พักดูนะเดี๋ยวจ่อให้ดู
No พูดไทย speak English
Çay. <laughs> Böyle acayip dikenli bir şey.
Speak English นั่นให้เขาดู ดิ
อร่อยไหม
อร่อย Very good ตรงนี้ แน็ก เอาบุหรี่ออกมานะบุหรี่อยู่ไหนบุหรี่ Very good ตรงนี้อร่อยมาก
Böyle karpuz gibi seçiyorlar. Böyle bakıyor, kenarından kesiyor içerisini. Kokusuna bakıyor. Karar veremedi. Onu beğenmedi. Karpuz gibi böyle tahtaya vuruyor.
อะไรมันแตกอ่ะ
Bakıyor.
ๆนี่ไง
เบอร์แตกเบอร์แตกขายก่อน
เดี๋ยวแป๊บ
Açtı. ได้ โอเคพี่ หนึ่ง
เอากี่ลูก ลูกเดียว
หนึ่งหนึ่ง ใช่ Acayip dikenli bir şey.
เท่าไหร่พี่โล ครึ่ง 225 บาท
Yani şu şekilde tutamıyorsunuz.
ฮะ
Karpuz gibi kesiyor.
225 บาท ใช่ไหม โลครึ่ง
Yani dışındaki öyle büyük, büyük görünüşüne bakmayın. İçinden çıkanlar az.
แน็กแน็กนี่
Bak bu da burada.
เฮ้ยอะไรคืออะไรอ่ะฮะเขาเรียกอะไร
นี่
อ้าวใส่ถุง
Böyle. Dışı kocaman ama içinde az var. Dış kabuğuyla tabii tartıyor bunu. O küçücük şey 1,5 kilo geldi.
กิน กิน
Evet. Dış görünüşü veya kokusu kötü ama acayip lezzetli bir şey.
กิน กินพุทธ
ฮะ
กิน กินกินกิน กิน
Baksanıza bayağı satışı var.
ว่า
Tayland yöresine ait diye biliyorum bunu. Birçok çünkü Taylandlılar bütün hepsi bizim diyor bu meyve. Bu şekilde. Mesela şimdi geldik. Normalde buralar dolu oluyordu ama pek fazla şimdi kalabalıklık yok. Buralar normalde komple her yer kalabalık oluyordu da şimdi sadece birkaç yer kalmış. Şöyle ilerlere doğru gidelim bakalım. Hatta şuraya bakalım ya. Burada ne var? Olabilir.
ห้ามเบียดกันนะคะใจเย็นๆได้จ้า เอาตัวเมีย เอาตัวเมียนะ โอเค อย่าเบียดกันนะใจเย็นๆนะจ๊ะ
ไหนจ้าหัวไข่จ้าหนึ่งครับ
อ่ะ1 โลจ้า
พี่ขอน้ำแข็งหน่อยค่ะ
ขอน้ำแข็งนิดนึง เอา 2 โลจ้ะ ครับ
พี่ครับ 1 kilo.
อะไรครับ
ครับ
1 kilo. 1 kilo.
เดี๋ยวช้อนกันนะจ๊ะ เอานี่ โลนึงเอาไหน นี่ 1 กิโล จ๋าหลบไม่ได้เดี๋ยวจ๋า ทำให้ โอเคไป เข้าไปข้างในเลยลูก ไปไม่ได้ลูกคนเยอะหนูเข้าไปนั่งในเลยลูก ไหนพ่อแกะให้ ฮะ เออน้ำโมแกะให้ก็ได้ค่ะ
ใช่ 1 kilo ใช่ Arkadaşlar bundan 1 kilo alıyoruz. Bu da buranın yerel parası. Bundan bir kilo aldım.
1 กิโล
เลขนะจ๊ะ500อันไหนคะ 850ครับ
ทอน ทอน760ให้คนนี้760ลูกคนนี้คนนี้
Burası bayağı bir kalabalık. Şimdi şurada başka yerlere bakacağım. Şurada bir yer var. Orası daha sakin duruyor. Oradan da karides falan bakayım. Normalde buralar daha kalabalık böyle. Adım atacak yer yoktu da işte. Bugün sakinlik var. Burada ne var? Burada balık var.
ที่เหลือมีหมดเว้นตัวนั้นเหลือแค่นั้น
Karides var.
สวย
Jumbo karides.
290 มีครับ
Bundan alalım.
เอามาให้สัก
1 kilo.
200โลนึง
3 โล
Bundan 1 kilo alacağım.
โลกุ้งแล้วช่องกี่ชุดครับ
แล้วก็เอาปลากระพงให้ผมไอ้นี่มันต่างกันยังไงอ่ะ
ไซส์ครับพี่80 100 120
120หมดแล้วเหรอ
Bunlar da kurutulmuş karides, balık, balıklar.
120เนี่ย
หมดแล้วเหลือตัวเดียว
120 baht yani 4 bahtı 1 TL olarak hesaplayın.
ถ้าไซส์100ก็โลนึง120โลฝ่าครับ
เอาไซส์ร้อยมาก็ได้ครับ2ตัว
กี่ชุด4 260
กุ้ง
เฮ้ยไข่กุ้งเนี่ย200 บาท
200 บาท ขอบคุณจ้า ค่ะโอเค
Hep ne?
วางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้กับ
ขอบคุณครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ผม
Şimdi şöyle ilerlere doğru gidelim bakalım. Oralarda ne var? Yani bu koronavirüsünden dolayı büyük ihtimalle böyle pek fazla bir şey yok ama bir de küçük karides tarzı şeyler vardı. Onlardan var mı acaba? Şurada var mesela. Bak burada varmış. Bundan alalım bir kilo mesela.
40 บาทเจ้าสดๆเป็นๆจ้ะ
Okey kap. 1 kilo. Çay. Bundan da bir kilo aldık.
เอาใส่ไป
โอ้ยแบงค์500หน่อย
Hoppa.
ขอบคุณครับ เก็บดีๆ
Kap. Burada da böyle kurutulmuş işte kalamardır, balıktır. Burada da aynı şekilde. Bunlar da susamlı balıklar kurutulmuş. Üstünde şekerli oluyor genellikle. Bu pazarın hepsi bu şekilde. Yanlarına doğru. Şimdi bu aldıklarımı motora koyayım da. Ağır oldu çünkü elimde taşıyamıyorum. Buradan dediğim gibi şey aldım. Midye tarzı bir şey aldım. Midye zaten de. Değişik bir midye. Burada ne var? Burada da balık var sanırım. Pek fazla bir şey yok ya. Umduğum gibi olmadı yani. Yani pek fazla seçenek kalmamış. Normalde buralarda adım atacak yer yoktu mesela. Gördüğünüz gibi. Neyse bunları ben motora koyayım da ondan sonra tekrardan videoya devam ederiz. Arkadaşlar yolda giderken o bahsettiğim durian meyvesinden aldım. O gördüğünüz adamın kestiği küçük parça 1,5 kiloydu. İçinden bu şekilde meyveleri çıkıyor. Yani kokusuna hiç aldanmayın. Yani kötü kötü kokuyor ama lezzetli açıkçası. Ben çok seviyorum. Bir de yani meyveler arasında Tayland'da en pahalı meyve diyebilirim size. Bundan çünkü daha pahalısı yok bildiğim kadarıyla. Onun harici başka ne aldım? Bu arada burası evin bizim alt kattaki balkon mu diyorlar artık, giriş mi diyorlar? Orası. Başka yengeç aldım. Böyle. Böyle. Bilmiyorum Türkiye'de kaç para bunların kilosu. Yorumlarda falan belirtirseniz sevinirim. Burada kilosu bunu ben 40 liraya aldım. 1 kilo geliyor. Hatta 1,5 kilo geliyor. Şu. Bayağı da büyük yalnız. Şöyle elimi hesaplayacak olursak elimin yani 1,5 katı büyüklüğünde. Başka ne aldım? Bir de şu tarz midyeler var mesela. Bunları ben Türkiye'de bulamadım. Bu şekilde aynı içerisi midye ama lezzetli oluyor bunlar. Bir de bunların daha değişikleri var. Açıkçası o pazarda yani aklınıza gelebilecek ve daha fazlası ürünler vardı. Yani bugün hüsrana uğradım diyeyim açıkçası. Olan birkaç tane mekan vardı. Onlar da işte yengeç satıyorlar, kalamar satıyorlar. Şu bu tarz işte midyelerden satıyorlar ama bir de kurutulmuş ürünler. Onun harici O pazarda aklınıza alabilecek ve daha fazlası ürünler yani. Bunlar da canlı herhalde ya. Ötüyor bunlar da. Ses mi geliyor? Ne oluyor? Çık çık bir şeyler ses geliyor. Kuş sesi değil de bundan ses geliyor bir de. Başka ne aldım? Başka jumbo karides aldım. Zaten burada her yerde var. Diyeceksiniz ki yani niye o kadar bir saatlik mesafeye gittin diye soracak olursanız markette veya çevrende yok muydu? Evet vardı ama bu gittiğim yer sahil kısmı olduğu için oradan direkt ürünler çıkıyor denizden. Direkt satışa hazır sürülüyor. Burada çünkü ürünler geliyor, donduruluyor vesaire vesaire bir sürü şey. Yani taze alma imkanınız varken niye bir ürünün donmuş veya beklemiş bir şekilde alasınız ki? Büyük ihtimalle o pazarın yoğun olmamasının sebebi de yani kalabalık olmamasının sebebi de bu koronadan ötürü kaynaklanıyor açıkçası. Bakalım bu ay sonuna veya önümüzdeki ay başına tekrardan bir gideceğim. Sizler için bir çekim yapacağım. Yani bugün ben de gittim açıkçası, baktığımda açık gözüküyordu bütün her yer ama gittiğimde tabii manzarayı görünce hiçbir şey yoktu açıkçası. Yani almak istediğim ürün daha fazlaydı. Elim boş dönmemek için bunları aldım. Bunlar da aldığım ürünler de yani bayağı iyi ürünler ya. Bakar mısınız şunun büyüklüğüne? Kocaman resmen. Böyle. Sincap da mutlu. Bayağı bir yol gittik onunla da. Farkındaysanız zaten esmerim de ellerimin üstü falan şuralar falan yandı. Eldiven takacaktım ama yolda haritaya falan bakmam gerekiyordu. Bu arada yolda giderken telefonu motorun torpidosuna koydum. Burada çok böyle gizli çukurlar var. Tümsekler veya içine girmiş yerler. Oradan tam geçerken motor zıpladı havaya. Bir baktım telefon yerinde yok. Telefon geriden geriye böyle yerden sürüne sürüne geliyor. Neyse ki kazasız belasız geldik. Sıkıntı olmadan. Ama hava inanılmaz bir derece sıcak yani. Gittiğim yol bir saatlik, tamam okey de gene her tarafımı kapattım, kollarımın üstünde, ellerimin üstü kızarmış zaten. Yarın daha da çok bir kızarır. Dediğim gibi bu ay sonuna veya önümüzdeki ay başına büyük ihtimalle o pazar tekrardan eski yoğunluğuna ulaşır. Demek istediğim yoğunluk da yani orada adım atılacak bir şekilde yer yok. Öyle diyeyim ben size. Tekrardan unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Siz de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup daha fazla içerikler üretmeme yardımcı olursanız sevinirim. Beğeni yapın, yorum yapın, bir şey yapın yani mutlaka. İzlediğiniz zaman ben de memnun kalırım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.